Bayanlar, baylar, gençler, çocuklar, YouTube kanalımızın bir videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Ve artık düzenli olarak umuyorum ki her hafta böyle uzun videolarımızdan paylaşacağız. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, uzun içeriklerin devamı için yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi ya da varsa öğrenmek istediğiniz konular onları yazmayı unutmayın. Emre burada tabii ki. Emre de size bir selam versin.
Merhabalar arkadaşlar, canımız izleyicilerimiz. Geçen hafta tekrar geri döndük biliyorsunuz uzun bir videoyla. Shortlarımız zaten devam ediyor. Instagram'a da aynı şekilde. Ders mesajları için bizdeingilizce@gmail.com ve Instagram üzerinden ingilizcebizde.com değil. <laughs> İngilizce bizde bombabomba.com gibi oldu.
<laughs> .com. Aynen.
<laughs> Evet, İngilizce nokta bizde Instagram'da. Oradan ders mesajlarınıza yapabiliriz. Evet, bugün bizlere neler anlatacaksın Fundoş?
Bugün daha önce çok sevilen, Instagram'da da YouTube Short'larda da çok sevilen günlük ifadeler içeriğimizi şöyle bir derleyip toplayacağız. Aslında bu konuda farklı farklı isteklerimiz de var. Bunlar bir kitap mı olsa vesaire gibi ama biz böyle mümkün olduğunca uzun YouTube videolarımızda hepsini bir araya toplamaya çalışıyoruz. Sizler de takip ederseniz kaybetmeyeceksiniz. Ve bilmesini istediğiniz arkadaşlarınıza da göndereceksiniz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki bu ifadelere dizilerde, filmlerde çokça rastlıyorsunuz ve anlamlarını bazen bulmak, tam karşılığını bulmak çok zor olabiliyor. O yüzden biz de hizmetten kaçınmayarak sizlere bunu sunuyoruz. Şöyle sert bir giriş yapalım. Düş yakamdan, sal beni artık ya. Get off my back. Get off my back. Böyle sinirlendiğinizde hanımlar, eşlerinize, sevgililerinize bir darlama beni, bir sal beni artık demek istediğinizde get off my back.
So get off my back.
Oh, man, get off my back, man.
Fundoş'um nasıl gidiyor bu aşk meşk işleri, date işleri?
Bu konu kanayan yaramız, yarayan kanamız. Emre, o işler bizden geçti ya. I'm no spring chicken. <laughs> Ben artık o işleri bıraktım. Yani o işler benden geçti artık derken I'm no spring chicken. Ben artık bahar tavuğu değilim <laughs> diyebilirsiniz mesela. Böyle kodlayabilirsiniz.
I'm no spring chicken, and it's my second wedding.
I'm no spring chicken. <laughs>
Yani diyorsun ki biz o yollardan geçtik.
Evet. Been there, done that. Tabii bu kadar umutsuz da olmayalım. Bizden geçti demeyelim ama her şeyin vaktini bekliyoruz. Fakat biz o yollardan geçtik demek istiyorsanız been there, done that.
Peki şu durumlarda kullanabilir miyiz? Mesela bir insan bize bir şey yapacak ve onun havasını atmaya çalışıyor ama biz onları çoktan yapmışız da.
Oho!
O giderken.
Sen giderken biz dönüyorduk tabii ki de. Yani aslında şöyle, Türkçe'de de çok geniş bir kavram bu. Biz o yollardan geçtik. Biri size akıl vermeye çalıştığında da anlat anlat. Biz o yollardan geçtik. Ya da birine tecrübelerinizi aktarırken de biz o yollardan geçtik, zahmetli oldu. İlla çok sert olması gerekmiyor yani. Ama durumu anladınız. Biz o yollardan geçtik. Been there, done that.
Thanks. Been there, done that.
Been there, done that.
Evet, umarım mesaj alınmıştır.
Point taken.
Evet. <laughs>
Mesaj alınmıştır, mesaj yerine ulaşmıştır demek için point taken, point taken ifadesini kullanabilirsin. Bir arkadaşın size bir şey ima ediyor ya da çaktırmadan böyle kızlar arasında o da olur ya kaş göz hareketleriyle falan. Point taken, mesaj alındı.
Point taken, Colonel.
Point taken.
Bir sonraki ifademiz hani Türkçe'de çok kullanılır. Sen ne içiyorsun, ne kullanıyorsun, <laughs> neyin kafasını yaşıyorsun? What have you been smoking? What have you been smoking? Sen ne içiyorsun, ne kullanıyorsun? <laughs> Aynısından bana da versene gibi bir ifade aslında bu.
What have you been smoking?
What have you been smoking?
Ya da bu biçimde söylemek istemezseniz mesela sen şaka mısın dersiniz ya, şaka mı yapıyorsun? Are you for real? Are you for real da kullanabilirsin. Bunlar birbirine alternatif olabilecek ifadeler. Türkçe'de ne kadar çeşitlilik varsa aslında karşılıklarını İngilizce'de vermeye çalışıyoruz. Are you for real? Şaka mısın? Bugün çok güzelsin.
Are you for real? Are you for real?
Yine böyle şaşırma ifadelerinden devam edersek aslında böyle bir şey duyduğumuzda inanamıyorum bir yaşıma daha girdim deriz ya. I was today years old. I was today years old. Şok oldum. Bir yaşıma daha girdim. Günlük hayatta çok sık kullandığım şeylerden bir tanesi galiba. Çünkü insanlar bizi şaşırtmaya, durumlar bizi şaşırtmaya devam ediyor.
Kesinlikle.
Ülke gündemi ya da insanlar bunu söylemeye müsaade ediyor.
<laughs> Hatta izleyicilerimiz için şöyle bir yapıdan da bahsedelim. Bu daha çok şöyle kullanılıyor arkadaşlar bu ifade. I was today years old'dan sonra when I found out ya da when I learned.
Bunu duyduğumda, evet.
Hani öğrendiğimde bir yaşıma daha girdim. Siz de zaten bu için dediğin gibi ülkemizde malzeme bol, gündemimiz yoğun, dakika başı değiştiği için bunu kullanabilirsiniz.
Evet. Diplomamın gittiğini görünce I was today years old. <laughs> Bir yaşıma daha girdim gibi mesela.
Tutuklandın. <laughs>
Evet.
I was today years old when I found that out.
Bir başka ifadeyle devam edelim. Ya böyle bazen sinirlenir size bir işe yara, böyle akıl verirler köşeden falan. Konuşma sen de bir işe yara. Make yourself useful. Make yourself useful. Ya da bu kadar sert olmak zorunda da değil tabii. Kalk da bir işe yara, bir işin ucundan tut anlamında da kullanabilirsiniz. Make yourself useful. Emreciğim?
Kesinlikle. Burada ben de şöyle bir katkı yapmak isterim. Biz Türkçe'de biliyorsun ki ya parmağını bile oynatmadı, kılını bile kıpırdatmadı kullanıyoruz. İngilizler de buna ne diyorlar? Doesn't lift his finger ya da her finger, değil mi?
Hı.
He didn't lift his, aynen, parmağını bile oynatmadı gibi.
Even her finger gibi de olabilir. Bile oynatmalı.
İşte o tarz insanlar için tabii ki de make yourself useful deriz o tarz insanlara.
Burada hemen şuna değinmek istiyorum. YouTube'dan çok güzel yorumlar alıyoruz. Hepinizin ilgisine de çok teşekkür ediyoruz ama bazen fayda sağlamak yerine böyle abuk subuk yerlere takılıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen make yourself useful. Bir işe yarayın. İzleyin, çekilin. Beğenmediyseniz de çıkın, gidin falan gibi şeyler yapabilirsiniz. Çok sinirleniyorum <laughs> bazen ki ben bu konulara takılıyorum gerçekten. Fakat oturduğu yerden hiçbir şey yapmadan verilen emeğe saygısızlık yapan insanlara da tahammül edemiyorum. Bunu da parantez içinde belirteyim.
Make yourself useful, Harper.
Make yourself useful.
Kesinlikle.
Bizim nasıl göründüğümüz, saçımızın şekli falan değil. Biz artist değiliz, biz influencer falan da değiliz ya da bu konularda iyi olmak zorunda da değiliz. Biz İngilizce öğretmeye çalışıyoruz. Faydalanmak isteyenler zaten faydalanıyorlar. Hepsine teşekkür ediyoruz burada.
Bu arada güzel ve yakışıklıyız.
Evet, uzun boyluyuz bir kere biz.
<laughs> Boyumuz da çok uzun.
<laughs> Biz bir kere uzun boyluyuz.
Ama <laughs> tabii ki de biz mesleğimizle gündeme gelmek istiyoruz. Çünkü diğer şeyler bize çok yaramıyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ama evet, dediğine ben de katılıyorum. Arkadaşlar, Türkiye şöyle bir ülke. Yani yaptığınız işin en iyisi olsanız bile eleştireceksiniz ve insanlar gerçekten magazin tarafına ya da işi başka bir boyuta taşıyorlar. Maalesef hepimiz için geçerli bu. Yaptığımız iş değerli ama tabii ki de farklı şekilde yorumlanıyoruz ya da gündeme geliyoruz.
İşimizle ilgili eleştiriye her zaman okeyiz.
Kesinlikle.
Yani ya da öneriye, tavsiye, eleştiriye, yapıcı bir duruma. Ama hani bu iş böyle saçın şöyle, elin böyle, vay efendim kıyafetin şöyle gidince biraz komik oluyor arkadaşlar. Çünkü biz böyle bir iddiayla gelmiyoruz zaten sizin karşınıza. Kaldı ki zevkler ve renkler biliyorsunuz ki tartışılmaz.
Evet, hazır elimizdeymişken o zaman bu ifadenin de İngilizcelerini takipçilerimize verelim.
Verelim, tamcuk oldu.
Evet.
There is no accounting for taste. There is no accounting for taste. Yani zevkler ve renkler tartışılmaz dedik. Tartışmayı kapattık.
Well, there's no accounting for taste, is there?
Yeah, well, there's no accounting for taste.
Araya bir tane ara ifade sıkıştırmak istiyorum. Eli kulağında deriz biz. Hani oldu olacak, çok yaklaştı olmaya. Özellikle mesela böyle bebek bekleyen yakınlarımız vardır. Eli kulağında doğum yapacak deriz. Any day now she's going to give a birth deriz mesela. Ya da eli kulağında bir haber bekliyorum patronumdan, arkadaşımdan güzel bir haber. Any day now I'm waiting for the good news. Eli kulağında iyi bir haber bekliyorum gibi. Bunu da hemen araya sıkıştırmış olalım.
I'll likely be getting the sack any day now.
My wife's going to give birth any day now.
Şimdi Emre ile aramızda olan bir durumdan bahsedeceğim. Emre biraz daha detaycı, daha böyle planlamacı bir adam. Ama ben hani yolda karar veririz kıvamındayım. Hani bir çıkalım da yola, orada bakarız gibi. Bu bir şey yemek için de öyle, hayatımız veya geleceğimizle ilgili planladığımız durumlar için de böyle. Biz bir yola çıkalım. Ondan sonra duruma göre karar veririz. Yani let's play it by ear insanıyım ben. Let's play it by ear. Duruma göre karar veririz demek.
Evet, ben gülmemek için kendimi burada zor tuttum biraz ama tabii ki de. Neyse, bunları sonra konuşuruz seninle biz. <laughs> Evet, burayı <laughs> Evet.
Neyse, buna çıkınca buradan <laughs> karar vereceğiz.
Let's play it by ear.
Let's play it by ear.
Evet Funduş'um, insanlar gelip geçiyor hayatımızdan. Durumlar gelip geçiyor. Köprünün altından çok sular geçiyor yani.
Evet. It's water.
Ne diyorsun? Biz yine pazar günü oturmuşuz seninle çalışıyoruz.
Dertleniyoruz, anlatıyoruz falan bir taraftan. It's water under the bridge. It's water under the bridge. Yani o köprünün altından çok sular aktı. Ex'iniz size geri döndü. Dedi ki seni hala çok seviyorum. Aradan geçmiş 100 yıl. Sen de diyorsun ki tatlım, it's water under the bridge. O köprünün altından çok sular aktı. Bak bakalım ben orada mıyım?
Water under the bridge. No.
So, it's water under the bridge.
Yani diyorsun ki kısmet değilmiş.
Nasip değilmiş. It wasn't meant to be. It wasn't meant to be. Türkçe'de de çok söyleriz. Nasip değilmiş, kısmet değilmiş. Hatta şöyle de bir versiyonu var. Bu adam, bu kadın benim kaderim derken we are meant to be together. Biz bir arada olmak için yaratılmışız ya. Ama biz daha çok işin şey kısmındayız. It wasn't meant to be hayatım. Nasip değilmiş tatlım.
Kesinlikle. Bir de şöyle bir ekleme de yapalım. If it's meant to be, hani kısmetse, değil mi?
Kısmetse tabii.
If it's meant to be, işte we'll be rich.
Yeah.
Kısmetse zengin olacağız.
Kısmetse evleneceğiz. <laughs> Kısmetse olur.
Kesinlikle. gibi. <laughs> Kısmetse olur.
Aynen öyle. Kısmetse olur.
It wasn't meant to be.
Because it wasn't meant to be.
Kısmet mismet demişken hadi hemen tesadüflere geçelim. Birini hiç ummadığınız bir yerde bir yerde gördüğünüzde, karşılaştığınızda ne dersiniz? Aa, ne tesadüf. What a coincidence. What a coincidence. Hiç ummadığınız, beklemediğiniz bir yerde karşılaştığınızda bu ifadeyi kullanabilirsiniz. Dizilerde falan da çok görürsünüz ayrıca bunu. Ne tesadüf, sen de mi buradaydın? What a coincidence. Have you been here?
Aklıma ilk bu işe ilk başladığımızda Instagram'da içeriklerimizden biri geldi. Biz o iki tane arkadaşlar phrasal verb vermiştik. İlk içeriklerimizden biri, değil mi?
Evet, bump into.
Belki çektiğimiz ikinci Bump into ile run into. Hemen bunları da verelim. I run into my high school friends. Değil mi? Ran into'yu işte dün lise arkadaşıma rastladım derken ya da I bumped into my high school friends.
Evet. Yani hiç planlanmadık bir şekilde biriyle bir yerde karşılaşmak ifadesinin phrasal verb hali oluyor aslında o da.
Gibi. Aha. Evet. Sonra da onlara aa, what a coincidence. Siz de mi buradaydınız?
Ne tesadüf.
Hani ne tesadüf diyebiliriz.
What a coincidence.
What a coincidence.
Son olarak bir hediye aldığınızda, işte sizi birisi düşündüğünde ne dersiniz? Aa, düşünmen yeter, teşekkür ederim. Mahcubiyet ifadesidir birazcık da, değil mi? It's the thought that counts. It's the thought that counts. Yani düşünmen yeter. Ya da bunun yerine mesela you shouldn't have. Niye zahmet ettin şeklinde de teşekkürünüzü kibarca dile getirmiş olursunuz. Mesela niye zahmet ettiniz buraya kadar izleyerek? Çok teşekkür ederiz gibi. You shouldn't have. Yok. Tabii siz sonuna kadar izlediniz, geldiniz, kaydedin, beğenin, bir şeyler yapın. Başkalarının da bu videodan faydalanmasını sağlayın arkadaşlar.
Yorum yapın.
Çünkü ne kadar kişiye ulaşırsa biz o kadar mutlu oluyoruz tabii ki. Ve altında güzel yorumlarınızı gördükçe de bir pazar günü burada emek vermiş olmamız bizi hiç üzmüyor ve yormuyor. Umarım uzun sürelerde beraber olacağız. İngilizce olayıyla halledeceğiz. You shouldn't have.
Evet.
Niye zahmet ettiniz?
Well, it's the thought that counts.
It's a thought that counts.
Oh, you shouldn't have.
You shouldn't have.
İstek sizde.
İngilizce bizde.
Kesinlikle. Ağzına sağlık Funduş'um, harika bir videoydu.
Teşekkür ederim.
Mükemmel ifadeler. Yani bu ifadeleri zaten şöyle gerçekten ilk videonun başında da dediğin gibi Okullarda ya da kitaplarda rastlamadığımız ifadeler. Bunlar gerçekten bildiğiniz gerçek hayattan, native speaker'lardan alınmış. Bizim böyle çok üzerine düşünerek çektiğimiz içeriklerden biz aldık bu ifadeleri. Ve tam böyle yerine de oturuyor ve pratik, çok pratikler. Zaten o yüzden de çok seviliyor, değil mi?
Bazen izlediğiniz dizilerden ya da hani bunlarla karşılaştığında tam Türkçesini bulmaya çalıştığınızda hani en başta dedim ya, oturmuyor. Mesela bugün bir yorum vardı. I have a bun in the oven'ı translate etmiş bir takipçimiz. Fırında çöreğim var diye çeviriyor. Tabii ki doğal olarak. Ben de şey yazdım. Tabii bebişlerde fırında çörek sayılır. Hani böyle benzetmeler, imalar vesaire olduğu için de ne olduğunu anlayamayabiliyorsunuz. Tabii ki Türkçe'de olduğu gibi İngilizce'de mecazlar, atıflar var. Aslında böylelikle de pratik bir şekilde size sunmuş oluyoruz. Size not alabilirsiniz, yazarak çalışabilirsiniz ya da bunlarla ilgili videoları izleyerek kalıcı hale gelmesini sağlayabilirsiniz. En fazla önermek istediğim şey ise bu ifadeleri tam yerinde nerede kullanabilirim ben bu ifadeyi diye düşündüğünüzde, o durumları hayal ettiğinizde kesinlikle unutulmayacaktır.
Evet, o zaman
Buraya kadar bizi izledikleri için çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.